Parti'nin seçim bildirgesinde, seçim beyannamesinde işte başkanlık vurgusu ve yeni anayasa vurgusu çok daha güçlü ve kuvvetli, özellikle yeni anayasa.
Evet. İşte o bile zorba devlet e, e, özlemleri ve arayışlarının sonucu. Yani niçin başkanlık e, sistemi
Başkanlık, güçlü devletin yolu başkanlıktan geçiyor tezini savunuyor AK Parti.
güçlü değil? Onlar onlar zorba devlet olur. Yani başkanı Türkiye'nin geleneklerine tamamen aykırı bir başkanın elinde e, yasama, e, yürütme, efendim yargı yetkilerini bir anlamda toplayan bir anlayış bir zorba devlete gider ama bunu başarma şansları yok.
Neden zorba efendim?
Bakın şu, buradan açık söyleyeyim. Türkiye'de hiç kimse başkanlık sistemini kuracak güce sahip değil. Hiç kimse. İsterse Obama arka...
Neden efendim güce, o güce sahip değil?
Ha çünkü Türkiye'nin gelenekleri var. E, Türkiye'nin çok yaygın bir e, sermayesi var, e, milli sermayesi var, e, sanayicisi var, e, efendim tüccarı var, küçük esnaf zanaatkarı, işçisi, çiftçisi var. E, başkanlık sistemi bunları baskı altına alan bir mafya yönetimidir. Yani başkanlık sistemi Türkiye'de mafyalaşan siyasetin e, hukukunu yaratma olayıdır.
Peki C H P'nin C H P'nin seçim bildirgesinde işte ekonomi vurgusu çok dikkat çekiyor.
Anayasasını.
H D P barajı geçeceğiz dolayısıyla diyor.
Vallahi ben şuna bakarım. Kemal Derviş'i ekonominin başına getireceğim diyen bir C H P istediği kadar halka bol keseden vaatlerde bulunsun. Kemal Derviş'i gördüğüm zaman biz halkın tepesinde boza pişireceğiz mesajını anlıyorum. Ezen bir tahsildarı Türkiye ekonomisinin başına koyuyorsunuz. Yani borçlu bir Türkiye'de emperyalist devletler alacaklarını almak için hazinenin başına bir bekçi dikiyorlar. O da Kemal Derviş. Oradan bir halk lehine hiçbir program çıkmaz. Geri kalan hepsi boş laf bence.
Peki H D P'nin barajı geçip geçmemesi konusunda Sayın Perinçek,
Geçmeyecek, geçirtmeyeceğiz. H D P, P K K örgütünün yasal uzantısıdır. Bunu gizlemiyor. Doğrudan doğruya e, Abdullah Öcalan'ın tarafından yönetiliyor. Serok Apo diyorlar. Bir silahlı örgütü e, hükümet ortağı yapmak, parlamentoya sokmak, yüzde on barajını geçirtmek Türkiye'yi kanlı senaryoların içine itmekle birdir. Yani bu çok tehlikeli.
ama seçim beyannamelerinde e, şiddete bulaşılmamış bir süreçten bahsediyorlar. Ne dersiniz?
Ama nasıl, niye silahları atmıyorlar madem öyle? Yani eğer şiddete bulaşmamaktan falan bunlar, kim kanar bunlara? Yani arkalarında P K K örgütü var, ellerinde silah var. Amerika tarafından destekleniyorlar. İşte gördük, Amerika açıkça artık diyor benim Orta Doğu'daki ortağım e, Kürt örgütleridir, P K K'dır diyor. P K K'da e, Amerika'ya e, gel beni kurtar, imdat diye e, açıklamalar yapıyor. Yani Amerika'nın aleti olan ve bir ikinci İsrail yaratma projesinde rol almış bir P K K Türkiye için çok önemli bir sorundur. Bunu e, biz Vatan Partisi olarak kökten çözeceğiz. Nasıl çözeceğiz? Biz bir oradaki halkla birleşiyoruz. P K K'yı te- tecrit edeceğiz. İkincisi devletin yaptırım gücünü kararlı olarak uygulayacağız. Bizim listelerimizdeki e, askerler aynı zamanda Türkiye'nin vatan bütünlüğünü savunma kararlılığımızın bir mesajıdır. Onu da ifade edeyim. Üçüncüsü, Gittim Beşar Esad'la görüştüm, Suriye devlet yöneticileriyle. Birkaç gün, iki gün sonra bir heyetimiz İsmail Hakkı Pekin başkanlığında Kor General, Genel Başkan Yardımcımız İran'a gidiyor. Arkasından Rusya'ya, Ukrayna'ya gidiyoruz. Irak'la görüşüyoruz. Bölge ülkeleriyle bir birlik sağlayacağız. Türkiye, Suriye, İran, Irak ve bölgede terörün kökünü kazıyacağız. Hem bağnaz, dinsel adlar altında çıkan yobaz diyelim, yobaz terörü, İslam'la hiçbir ilgisi olmayan, hem de bölücü etnik terörün kökünü bölge ülkeleri olarak işbirliği yaparak kazıyacağız. Bunun görüşmelerini, anlaşmalarını biz Vatan Partisi olarak şimdiden yapıyoruz.